Selam konçertolar. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Oğlum benim alnımda niye inan yazıyor? Lan ben niye tavşan kostümü giydim? Lan ben kimle evlendim? İnanılmaz bir gece. Ben bir tane altın karat. Tükendi. Çocuklar çok skeç yazıyor, çok yoruluyor gerçekten ya. Özgür, ne zaman neden bir kişi gemiye alınarak başka bir gezegende hayatına devam edecek. Bu şartların ilki bu kişinin gözlerinin kartal kadar keskin olması. Bu kaç? Ya saçma ama baba ver şunu. Neden? <laughs> evet zil geldi. Bravo. Çok güzel hareketler iki yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.